Arkadaşlar Brüksel sabahından günaydın. Bugün Charlois'e indim ve shuttle'a atlayarak bir saat içerisinde Brüksel'e geldim. Birazdan Ezgi ile buluşacağız. Ezgi'yi en az 2 senedir görmedim galiba. Bakalım uzun bir gezi bizi bekliyor şu anda.
Şimdi turumuza başlıyoruz. 10 dakika önce falan buluştuk. İlk durağımız patatesçi.
Açız. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Bay bay.
Brüksel'deki ilk durağımız Saint Michel ve Saint Gudula Kilisesi'ydi. Şehirdeki birkaç gotik mimari eserden biri olan bu katedralin inşası 11. yüzyıla kadar uzansa da aslında 16. yüzyıla kadar inşası tamamlanamamış. İki adının olmasının sebebi de iki azizin de bu Brüksel şehrinin koruyuculuğu olarak görülmesiymiş. Daha sonrasında ise Brüksel Kraliyet Sarayı yani Royal Palace'a geldik. Bunun hemen karşısında da sakin ve güzel bir zaman geçirebileceğiniz tatlı bir park bulunuyor. Hemen çapraz aşağısında ise Church of Our Lady yani Bizim Lady Kilisesi bulunuyor.
Arkadaşlar Manneken Pis heykeline geldik buradaki. Manneken Pis heykeli buranın en önemli görülmeye değer şeylerinden bir tanesi. Ufak bir oyuncak aslında. Tarih boyunca 1500'lerden 1600'lerden beri burada defalarca çalınmış ve her seferinde yerine tekrardan konulmuş. <laughs> Aynı cümle değil mi?
Ben niye
<laughs> Ve kendine özel bir tane gardırobu varmış. Sürekli kıyafetleri değişiyor. Türkçesi işeyen çocuk heykeli. Alkol işiyor şurada.
forma giymiş.
Bugün
Formamsı bir şey giymiş. Şimdi bira tadımına geldik. Bu gördüğünüz meyveli bir bira. Meyve bazlı ama farklı birayla karıştırmışlar. Bu tadı iyi olduğu söylenen bir bira. Bu dark cherry. Bu da yine farklı tadı iyi olan bir biraymış. Bu şekilde.
bakalım.
The building exists from 1664. In those times was not a pub, it was a prison. This part. Here downside you have dungeons. The name of the pub is At l'Image Notre Dame, because here you have the statue of Notre Dame.
Ha.
This was quite a little chapel here. So if they come out, they can do the last praise before going hanging up of cutting the head in those times.
Ya.
It was only for the guys who was convicted to death here. It's a little bit story of the pub.
Gel ne alaka ya?
Brüj'deyiz.
Brüj'e geldik.
Arkadaşlar Brüj'e geldik.
Brüj'e geldik ve buranın mimarisi şimdiden çok fazla bizi etkiledi. Her yer çok eski tarihi bir dokuya sahip gibi gözüküyor. Tamamen barok mimarisiyle kaplı tüm mahalleler, sokaklar, evler, her yer. Böyle, evet, rengarenk.
Rengarenk.
Şimdiden akşam ve yarın bizi güzel bir gün bekliyor diye düşünüyorum. Bakalım.
Günaydın. Arkadaşlar şu anda Bruges'un Grote Market adlı şehir meydanındayız. Arkamda Bruges Çark Kulesi var. Belfort binası olarak da geçiyor. Burada hemen yanında da Salvador Dali Müzesi var. Arkamızdaysa güzel büyük bir pazar alanı var. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Sabahın köründe her yer açılmış zaten. Biraz ileride de şurada Historium var. Historium'da da Bruges'un eski tarihine dair güzel bir müze var. Şu an rotaya başladık. Şu an De Burg Meydanı'ndayız. De Burg Meydanı'nda bir sürü faytonlar var gördüğünüz gibi. Hemen De Burg Meydanı'nın yanındaysa burada Kutsal Kan Bazilikası var. Ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz. Hemen arkamdaysa biraz daha ihtişamlı bir şekilde Bruges şehir binası var. Town Hall. Arkadaşlar şu anda Rosary Quay'deyiz. Burası çok güzel bir fotoğraf alanı. Hemen arkamda To Be barını göreceksiniz. Ben bunların adlarını zaten yazıyor olacağım. Burada deneme seti biralardan alıp bir sürü birayı bir arada içebilirsiniz. Gayet fiyatları da uygun ve manzarası çok güzel. Etrafımda şurada az önceki yukarıda gördüğünüz Çark Kulesi duruyor. Ve çok güzel bir fotoğraf alanı var burada. Arkadaşlar şu anda St. John Hospital'dayız. Burası 800 yıllık geçmişe sahip derin bir ortaçağ arşivini barındıran, öncesinde yolcular, fakirler ve hastalar için inşa edilmiş. Daha sonrasında ise müze haline getirilmiş. Çok güzel, estetik bir yapı. Hemen arkamda da bizim Lady Kilisesi'ni görüyorsunuz. Oranın da girişi yine ücretsiz ve arkasında içinde yine bir müze bulunuyor. O müzede ayrıca ücretli bir şekilde gezebiliyorsunuz. Buralar görmeye değer çok güzel noktalar. Az önce gösterdiğim yer farmasi kısmıymış. Hemen şu aradan yürüyüp geldiğinizde burada asıl hastane kısmı, konaklama ve diğer kısımlar bu binadaymış ve buranın girişi 13 euro, farmasinin girişi ise 2 euro şeklinde öğrenciler.
Brüj şehrinin en büyük kilisesi olan Aziz Salvator Kilisesi'ni görüyoruz. Bu kilise yüzyıllar geçmesine rağmen şehrin en az zarar gören yapılarından birisi. Yapımı 10. yüzyıla kadar da dayanıyor. 1830'lara kadar Fransa yönetimi tarafından yönetilmiş olup başrahip hep Fransa tarafından atanmış. 1731'den yana da katedralin içinde aynı halılar kullanılıyor. Belçika'da bir sürü waffle denesek de en beğendiğimiz Bruges'daki Albert's Waffle oldu.
Arkadaşlar arkamda gördüğünüz Kutsal Kan Bazilikası'na tekrardan geldik ve tam geldiğimiz anda bir seremoni başladı. Burada Hazreti İsa'nın kanı olduğu düşünen bir kanı sergiliyorlar. İnsanlar önüne geçip dua ediyor. Gayet güzel bir seremoniydi, tatlıydı. Hemen altında ufak bir kapı daha var. Böyle yeraltı kilisesi gibi ufak bir kenarda kalıyor. Orayı da görebilirsiniz.
Özür dilerim.
Merhaba, şu an burada fotoğraf çekindiğimiz Hoseri Queen'in karşısındaki Chubby isimli biracıdayız. Biz lokal seçeneğini tercih ettik ve 4 tane bira geldi. Toplam 14 euro verdik. Eğer isterseniz daha güçlü biralar da tercih edebilirsiniz. Bu kadar. <laughs>
Şehrin güney kısmında kalan Mini Water Parkı'nda birazcık dinlenmek için durduk. Ama burası şu ana kadar gezdiğim parklar arasında en sakin ve huzur verici park oldu benim için.
Arkadaşlar Gent'ten herkese günaydın.
Günaydın.
Bugün sabah yine 8 hostelden çıktık ve şu anda arkamda Gent Çan Kulesi'ni görüyorsunuz. Diğer tarafındaysa Aziz Bavon Katedrali var. Gent'te yine bir sürü gezecek güzel noktalar var. Bunların hepsi birbirine çok yakın. Şehir merkezinde hepsini rahatla gezebiliyorsunuz. Şimdilik sırada turumuza başlayalım.
İlk noktamız olan Aziz Bavo Katedrali'ni görüyorsunuz. 942 yılında inşa edilen Aziz John Şapeli'ne yüzyıllar içerisinde yapılan Romanesk ve Gotik stil eklemelerle günümüzdeki görünümüne sahip oluyor. Tam 89 metre uzunluğunda da bir kulesi var. Gent'te gezmeye değer en güzel yerlerden biri Kontlar Kalesi yani Gravensteen. 1180'de Flanders'ın kontu 1. Philip tarafından inşa edilen Kontlar Kalesi 14. yüzyıla kadar Flanders kontlarına ev sahipliği yapmıştır. Daha sonrasında ise bu kale adliye, hapishane hatta fabrika olarak bile kullanılmıştır. Videoda gördüğünüz gibi kalede işkence odaları bile bulunuyor. Müzeye girdikten sonra ücretsiz bir şekilde alabileceğiniz audio guide'lar sayesinde müzeyi daha eğlenceli bir şekilde gezebilirsiniz.
Selamlar. Şu anda akşamüstü Gent'ten bir otobüsle Antwerp'e geldik. Antwerp'e akşam geldik ve sabah gideceğiz diye çok fazla gezecek vaktimiz yok açıkçası ama bugün de iyice değerlendirelim dedik ve koştur koştur hemen hostelden yerleşip çıkıp hemen şehir merkezine doğru geldik. Arkamda gördüğünüz yapı Aziz Cornelius Borromeo Kilisesi. Bu yapıyı 1650, 1615-1621 yılları arasında yapmışlar Barok mimarisi tarzında ve Roma'daki adını unuttuğum bir kiliseden esinlenerek yapılmış bir kilise. Daha sonrasında buradaki sanatçı Rubens tarafından boyanmış ve yangında da 1718 olması lazım. Yangında da zarar görmüş dış yapısı. Aynı zamanda bu Rubens'in burada bir evi de var. Kendi tasarladığı İtalyan stili bir evi de var. Müze haline getirmiş. Yine burayı da umarım bir dahaki geldiğimde gezebilirim.
Bir de buraları görmüş oluyor.